Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle Papers, Please miydi nasıl da öyle bir oyun oynuyorduk ve ikinci bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu arada birinci bölümün hemen arkasına çekiyorum bu bölümü, bunu söyleyeyim, hemen bir okuyalım. Her neyse, sıradakini bir çağıralım ilk müşterimizi. Evraklarına bakalım bir. Şimdi bende bir sorun yok bence. Hadi geç bakalım. Bir sorun çıkmadı beyler. Bakalım sana. Senin bir kere direkt bir hata mı? Sen doğru mu bu şimdi? Bir deneyici ne yapalım? <laughs> İlk başta reddediye bastığım için giremedi. Şimdi sana izin verebiliyoruz. Evet, izin verebiliyorum. Sıradaki. Ne cezası? Bu. Şimdi Uygun gibi gözüküyor. Bakalım. Tamamdır. Bir sorun çıkmadı. Evraklarına bakayım bir. Şimdi pardon, mikrofona vurdum. Aman ne gördüm burada? Pardon. Devam. Burada ne gördüm? Ya mikrofona vurdum demin bu arada, kusura bakmayın. Tak tak etmiştir. İzin veremem sana, kusura bakma. Kaybol. Lanet olsun adamım. Kaybol buradan. Evraklar. Şimdi ben bunu kabul edeyim mi etmeyeyim? Etmeyeceğim kardeşim. Ben bunu kabul edemem. Bu olmaz. Şimdi ceza meza alırım. Olmaz. Evraklarını alayım bakayım bir. Şimdi sorun yok gibi. Aa. Burada bunlar uyuşmuyor. Aynen uyuşmuyor. Parmak izi. Ver, al bakalım. Tamam tamam uyuşuyor da. İzin vereceğiz artık, ne yapalım. Ceza alırsam küfür ederim. Ben biliyordum böyle olacağını. Sen gene be. Bu ne böyle ya? Bu nedir ya? Birinci de elle çizilmiş kardeşim, öyle şey olmaz ki. Kaybol hadi hadi hadi. Gel bakalım. Senin şeyin nerede? Dur şimdi bunu. Anam.
Aynen. Nerede? Kaybet. Ben de veremem. Ben de izin veremem. Onaylayamam. Kusura bakma ya. Geç bakalım. Bakalım oyunu ne zaman, kaç bölümde bitireceğiz beyler. Şimdi. Bir sorun yok. Bence. Çabuk çabuk ya. Ayda ne oldu? 5 kredi kestiler. Uf. Kötü oldu. Bunları alabiliyoruz mu bilmiyorum. Ben o yüzden para cezası yememek için ben bunları geri yolluyorum. Yani o kimliklileri bilmiyorum. Çünkü bir kişi daha gelsin hadi. Ne? Servis bıraktım diye ceza mı? Cık, abi git abi ya. Hop, ne gördüm burada? Ben de onu oynayamam kardeşim. Kaybol hadi. Bir kişi daha. Ya be. Görüşeceğiz sizle beyler. Kira artmış. Ama ısınmaya bir şeyler verelim. İşe gidelim. Gazeteyi okumadım ya. Vakit. Ya, her neyse boş ver, konuşamam. Bugün ne yapacağız? Artık şüpheli kişiye tutuklatma yetkiniz bulunuyor. Tamamdır bakalım. Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Bunu açalım. Evrakları alayım lütfen. Şimdi isimler uyuyor. Ama şeyler uyuşmuyor yalnız. Bununla bu uyuş. Aynen. Dışarı al onu. Bakalım.
Bu ne burada? Bu isimler tuttu. Ha pardon, isimler burada uyuşuyormuş ya. Ben buraya baktım. Tuh. Bence uygun. Uygun beyler. Geçebilirsin sen. Benim için bir sorun gözükmedi. Gel bakalım kardeşim sen. Sende bir sorunlar var mı? İsim tutuyor, numaralar da tutuyor. Fotoğraf. Bir fotoğraf değişik gibi geldi bana, uyuşuyor ama. Sen de girebilirsin. Güzel. Sıradaki gelsin. Bu kadar kişi nasıl bitmiyor ya? Bitmiyor ki bu sıra, vallahi bitmez. Şimdi numaralar tutuyor, isim tutuyor, tarih tutuyor, cinsiyet de tutuyor. Tamamdır. Sen de geçebilirsin. Sıradaki gelsin. Bugün güzel çalışıyoruz yani, güzel. Kadın filan. Her şeyi tutuyor, her şey. Sen de geçebilirsin. Sıradaki gelsin, sıradaki çabuk. Geç geç geç, tamam. Ben bunun tipinden şüphelenmeye başladım. Tipten gidiksin sen kardeşim ama her şeyin tutuyor maşallah. Geçebilirsin. Ne oldu? Aa, tipinde bir şey vardı. Ben dedim abi, vallahi dedim be. Ya, sana izin veriyorum. Sorun yok yani. Geçebilirsin. Bir ceza yedik, ne? Uyarı yapıldı, cezası yok. Güzel. Altı. Tamam. Tamamdır, bir sorun görmedim ben. Geçebilirsin. Sıradaki gelsin. Acele biraz yahu. Ver bakalım.
Bir sorunumuz var yalnız. Bu muydu? Belgen nerede? Belge gerekmiyor mu? Allah Allah. Emin olamadım ama geç geç bakalım. Bu ne? Belli de veya. Cezamız yok ama Allah. Allah. Orada bir şey gördünüz beyler. Kusura bakmayın. Dur şimdi. Gel bakalım. Bu nedir ya? Bu resimle bu resim tutuyor mu? Parmak izi. Al bakayım. Ama sana bunu veremem. Çünkü artık tıkladım ya. Tüh. Verebilirdim aslında. Ceza aldım. 5 kredi. Evet. Ceza aldım. Pasaport nerede? Öküz. Pasaportun yok. Aferin. Bu tip biraz uyuşuyor ama tamam. Tam izin veririm ya. Sorun yok. Gidebilirsin. Sıradaki. Karım bat. Mi erkek. Hop. Fırsat bulamadım. <laughs> Ben de <laughs> seni geçirmek fırsat bulamam. Hadi kaybol. 5-10 lira kredi cezası mı var toplam? 5 mi yoksa? Hatırlamıyorum.
Bu ne lan? Yoğuşuyorum. Evet, ben karıştırdım, her neyse. Elizabeth bilmem ne bilmem ne. Tamam, geçebilirsin. Dur. Bir dakika. Gözaltı. Al bunu. Param gidecekti lan. Son anda fark ettim. Beyler, son anda fark ettim, onu söyleyeyim. Çocuk hasta. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.